Selamünaleyküm. Bilal ben. Bilal Kavalcı. Rizeliyim. Bunu biliyorsunuz artık. 5. video karşınızdayım. Yerimizdeyiz, dükkandayız, çalışıyoruz, servisteyiz. Çok yoğun, Allah'a şükürler olsun. Bayağı bir yoğunluğum vardı. Video falan atamıyordum pek bu aralar. Short falan atamıyordum, reels atamıyordum. O yüzden kusura <laughs> bakmayın. Herkes bekliyordu. Yazan çok var. Allah razı olsun herkesten. Çok iyi oldu videolar ya. Gerçekten. Yani herkes çok beğeniyor. Herkesten olumlu sonuç alıyorum. Allah razı olsun herkesten. Yani bazıları şey diyor. Kimse kolay kolay hatasını anlatmaz diyor. Ben anlatıyorum. Bunu biliyorsunuz. Ben anlatırım hatamı. Hatamı söylerim ben. Hatamı söylerim. Söylemeye devam ediyorum. Ama yaptığım doğruyu da söylüyorum. Bunu da geçelim alttan. Doğruya doğru kardeşim. Biliyorsunuz ki hemen hemen bu şu an 5. video. 4 videodur arkada Range vardı. Range'i bitirdik. Range harika oldu. Range mükemmel oldu. Sesi çok iyi oldu. Rolantisi, çalışması, marşı, şanzımanı harika oldu. Belki de en iyi yaptığım 4-4 diyebilirim yani. 5. video çok olay var. Şimdi bir şeye gelmek istiyorum. Bir konuya gelmek istiyorum. Bu ben bazen Instagram'a şey atıyorum. Reels atıyorum. Şimdi yorumlara eyvallah, sıkıntı yok gerçekten. Yorum yapın, yorumlarda konuşalım, tartışalım, yapalım, edelim, yine problem yok. Ama kusura bakmayın, sizden ben özür diliyorum. Bazı arkadaşlar çok dengesiz kelimeler söylüyorlar. Pek böyle kimseyi kırmak istemiyorum ama biraz daha törpülü konuşursak yorumları tartışalım. Mesela E92 M3'ün olayını tartıştım ben yorumlarda. Birisi dedi ki yok dedi senin hatan yok öyle. Ya kardeşim problem yok. Biz tartışalım. Tartışarak sonuca varalım. Mesela nos tüpü olayı. Full gırtlak dolu. Gırtlak dolu nos tüpüm. Full dolu. Bu arada bu yangın tüpü değil harbiden. Yangın tüpü falan değil. Çünkü bir önceki anlattığım davada bizim Şafak diye benim bir arkadaşım var. İsmini vereyim artık onun da. Şafak bana bunu yaptı. Şafak yangın tüpünü kesti, yaptı, taktı. Aynen bu hale aldı. Burada makası var ya hani. Burayı buradan kestirdi. Buraya vana taktı. Bak bunun gibi orijinal değil ama bilmiyoruz abi. O senede biz ilk defa nos tüpü görmüşüz. Şimdi ben bunu top gibi oynuyorum bununla. Ama o zamanlar nos tüpü mü var? Kimde var nos tüpü o zaman? Kimse de yok. İbne bunu yaptı, etti, vanayı bağladı. Şurayı ben bir açtım. Komple iç arabanın yangın tüpü ilacı oldu. Bunu da herkes ya dalgaya aldı. O dedi, bu dedi. Problem yok, sıkıntı yok ama biz bunu yaşadık. Şimdi burada orijinali var. Gerçek. Şu an burada full 5 basımlık var. Harika, mükemmel. Hatta burada Exclusive Bilal var. Bu tüp onun bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu benim medar iftarım. Aslanım benim. Ondan kopamıyorum, vazgeçemiyorum.
Burada motor var bir tane. Bu motor Burak abinin. X6'ya biniyor. 3.5 dizel çift turbo. Sürekli ama sürekli 2.30, 2.50, 2.80. Çanakkale'den buraya gelirken 260'a falan gidiyordu. 260'da turbo kesti. Turbonun parça içine çekti. Şimdi motoru dağıttık. Allah'ın izniyle bunu toplayacağız. Şimdi bir olayımız daha var. <laughs> Serhat Sarıelmasoğlu. <laughs> Ulan Serhat. Şimdi bu Serhat, ya bunu anlatmak istemiyorum ama önce şunu söyleyeceğim. Gülmeyin oğlum, gülmeyin. <laughs> Önce şunu söyleyeceğim. Eşi Elif'ten bunu şöyle söyleyeceğim. Gençtik, oldu bitti gitti. Lütfen ve lütfen Serhat'a gönlünü koyma. O sadece bizim aramızdaki bir muhabbet. Caddeye iniyoruz. Arabamızın plakalarını bilmeyen yoktur yani. Gazlarken, basarken, ederken. Bir tane kız sürekli bana yazıyor. Yazıyor cevap vermiyorum, yazıyor cevap vermiyorum, yazıyor cevap vermiyorum. En son bana şunu söyledi. Ben senin caddedeki gazlamana kadar biliyorum dedi. Ben ne cevap verdim buna? Nereden biliyorsun oğlum? Sen kimsin? Aynen böyle. Beni bilen bilir. Ben biraz öyle şey konuşurum. Öyle yani oğlumu falan konuşurum. Kız da olsa fark etmez yani. Sanayi az sonuçta. Neyse ben buna cevap verdim. Konuştuk, ettik vesaire. Akşam buluşalım mı? İyi peki buluşalım. Gittik buluşmaya. Bana ne dedi biliyor musunuz? Bana dedi ki ben dedi caddede dedi hangi araba hangi renkte plakası nedir bilirim ben dedi. Tamam mı? Ama dedi arabanın sahiplerinin ismini bilmem dedi bana. Ben de dedim ki lan dedim şimdi dedim benim araba plakasını versem bu bana söver. Biliyorum. Serhat dedim biraz daha dedim benden iyi niyetli. Dedim onun plakayı vereyim mi dedim. Bari dedim biz adam zannetsin bizi. Hani çocuk boş zannetsin bizi. Dedim ki ben de benim arabam var ya dedim. Madem plakasını biliyorsun. Söyleyeyim dedim ben sana ne olduğunu. Ne dedi bana? E92 dedim. 320 dizel. 07 EZ. Ne dedi? EZ mi? 07 mi? O sen misin? Allah onun belasını versin dedi. Allah dedi onun belasını versin. Sürekli duman dedi. Sürekli o dedi. Bak o sen misin dedi. Dedim benim. Allah senin belanı versin dedi. Lan diyemiyorum benim arabam değildi. Diyemiyorum ulan. Kaş yaparken göz çıkardım. Neyse başladı ayağa kalktı. Sen bana bir akşam dedi önüme kırdın dedi. Beni korkuttun dedi. Beni sıkıştırdın dedi. Dumana dedi boğdun beni. Arkadan dedi bana vuruyordun az daha. Önden önüme geçtin dedi. Ya Serhat neler yapmış ya. Serhat neler yapmış ya. Keşke dedim Allah'ım dedim ne olur bu akşam bitsin. Keşke dedim benim kendi plakamı verseydim de <laughs> onunkini vermeseydim dedim. Allah'ım yarabbim. Neyse o gece bitti. O gecenin sonunda kız bana dedi ki ben eve gidiyorum dedi. Ben dedi senin gibi pislikle uğraşamam dedi. Diyemiyorum araban sahibi ben değilim diye. Diyemiyorum abi diyemiyorum. <laughs> Neyse sabah oldu dükkana geldim ben.
Aradım Serhat'ı. Dedim gel bakayım bir dükkana. Geldi bu. Anlattım ben mevzuyu. Dedim oğlum bak böyle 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 böyle. Oğlum dedi benim plakayı niye veriyorsun dedi. Ben onu tanıyorum dedi. O bana hayınlanmış dedi. Sürekli benimle alay ediyor, benimle oynamaya çalışıyor falan dedi filan dedi. Oğlum dedim nereden bileyim ben Allah'ım yarabbim. Serhat'la yaşadım ben. Takılmaya mı yaşamadım? Uyumaya mı yaşamadık? Gazlamaya mı yaşamadık? Bunun yüzünden ne geldi benim başıma bunun yüzünden geldi. <laughs> Allah. Şimdi bana kızmasın eşi de kendisi de. Bunu anlatacağım biliyordu. Tribe girmesin. Gelelim diğer konuya. Türkiye'de diyorum. Bence çok Mini Cooper var. En iddialılardan birini ben yapıyordum. Plakasını vereyim. 34 Job 32. Ahmet Ünver'in arabası. Ahmet arabasına bebek gibi bakıyordu. 10 numara bakıyordu. Arabasını ben yapıyordum. Yalan olmasın 113 binde miydi? 114 binde miydi ne? Ben onu sattım. Şimdi bu Ahmet, <laughs> Ahmet kardeşim benim bugün buradaydı bu arada. Sabah geldi. Ahmet bir gün caddeye indi. Ben de o zamanlar altımda 6.40 mı vardı, 6.30 mu ne vardı tam hatırlamıyorum. Caddeye indim ben de. Geziyorum, turluyorum. Abiler falan var. Tribünler arkadaşlarım falan var. Ben biliyorsun Fenerbahçeliyim ben. Arkadan bir araba geliyor. Dediler bana ki oğlum dediler. Burada bir araba var dediler. Arkasında Flycar servis yazıyor falan filan. Hangi araba oğlum dedim. Mini Cooper dedi. Ben dedim oğlum benim burada öyle Mini Cooper müşterim caddeye inmez dedim. Bizim Ahmet nerede bileyim burada olduğunu. Dediler geliyor arkana dediler. Kafayı bir çevirdim Ahmet. Job 32. Neyse yanaştı yanıma. Aa ne yapıyorsun falan filan. Oğlum benim araba ne işim var burada? Takılıyorum falan dedi bana. İyi dedim takıl. Ahmet gitti yanımızdan. Arkadan gelen lavuk geldi. Tanımıyorum, etmiyorum. Beni bir aldı kenara. Hacım onu tanıyor musun? Oğlum siz kimsiniz lan? Orası bir karıştı. Ahmet de şimdi bastı gitti ya. Tribündekiler orada. Mahalle çocukları orada. Zaten ben orada büyümüşüm. Herkes tanıyor beni caddede. Oğlum siz niye gelip bana öyle lap diye bana sarılıyorsunuz? Abi dedi biz arabanın sahibini tanıyoruz. İsmine dedim Ahmet. Abi Ahmet'le konuş. Arabayı bize aldır. O arabayı bayılıyoruz ediyoruz falan filan. Cartcut. Oğlum bir durun bakayım lan. Bir git bir sakin olun bakayım. Bir durun bakayım ne oldu? Abi dediler arabanın arkasında dediler Flakar yazıyor dediler. Ya dediler bu servisin sahibini bulamıyoruz. Oğlum benim servisin sahibi. Gerizekalı mısınız siz? Bak karşınızdayım benim. Canlı örnek ben ciddiyim lan ciddiyim oğlum benim dedim. Araba, ben yapıyorum arabayı. Abi dediler biz bu arabayı alıyoruz bu arabaya. Arabayı alacağız. Bak dedim güzel kardeşim. Arabayı alacaksınız. Eyvallah ama bak Ahmet hasta. Ruh hastası. Arabayı öyle satmaz kafasına göre. Ahmet böyle bir çocuk.
Abi yok konuş et falan filan. Tamam dedim ben de. Neyse tabii aradım Ahmet'i. Ahmet Ünver. Arıyorum. Hacım. Ha mübarek ne yapıyorsun? İyi sen iyi. Oğlum dedim caddeye indin o akşam. Sen dedim buradan gittin. Bir arkadaşa geldi yanıma. Arabanın servisini bulamıyoruz. Bu arabayı almak istiyoruz falan filan. Ahmet de böyle yaptı. Ya kanka dedi be. Ben arabayı dedi kimseye vermem dedi. Vereceksen dedi yakında birine vereceğim dedi ki onu ben geri alayım dedi ondan. <laughs> O zamanlar da evlenecek ya. Arabayı ben Ahmet'ten aldım. Benim bir müşterim vardı. Kupres'e biniyordu. Onun kupresini sattık. Ahmet'in John Cooper Works'ünü ona verdik. Ben bunu biliyordum bunu. Ben bunu biliyordum. Bak geldiler yine. Bak şimdi gazlayacaklar. Neyse. <laughs> Neyse. Abi şansa Ahmet evlenmeye yakın ben Mini'yi sattım. Mini'nin piyasa bir fırladı. 500 bin, 600 bin, 700 bin, 800 bin. Ahmet yok gördün mü şöyle, yok gördün mü böyle. Arabayı sen bana niye sattırdın? Evlenecektim, evlenemez miydim? 10 numara arabaydı, kupondu, tekti. Lan oğlum hasta mısın? Ruh hastası. Düğünün vardı senin. Düğününü yaptık oğlum. Düğününü yaptık abi. Yani illa Cansu duysun mu ne yaptın arabayla? Anlatayım bunları. Duysun mu istiyor musun? Bugün geldim buraya ama anlatmadım, konuşmadım bak. Neyse. Daha fazla konuşmayacağım bununla alakalı. Ahmet'in arabayı öyle verdik. Şimdiki sahibin kim bilmiyorum. Job 32 harika bir araba, mükemmel bir araba. Satmak istiyorsa araba geri alabiliriz. <laughs> Bilgisi olsun. Ahmet'i eleyelim artık. Ahmet bitti gitti. Şimdi öyle bir mevzu var ki işle alakalı, müşterilerle alakalı. Buraya her türlü insan geliyor. Ben burada M3 yapıyorum, M5 yapıyorum, Ferrari yapıyorum, Porsche yapıyorum, Range yapıyorum. Arkamdaki araba çok sevdiğim bir abimin arabası. Emre abi. Harika bir adam. Her zaman lafın eri bir adam. Buraya her türlü insan geliyor. Biz burada işimizi iyi yaptığımız sürece kim geliyorsa gelsin. Problem yok. İsim vermeden konuşacağım. Hepsi abilerim, sevdiklerim, dostlarım ki beni kardeş biliyorlar. En ufak bir benimle ilgili bir konuda bırakın ailemi, ilk onlar koşar. Öyle insanlar. Buraya ilk defa gelenlerden yana bir sıkıntım yok. Ama şöyle bir sıkıntım var. İlk defa buraya geliyorsun. Arabanı yapıyoruz. Kusur yok. Problem yok. Araban yapılıyor, ediliyor. Ama arabanı gidip de benden sonra sen, efendime söyleyeyim, yok ben, bana bir arıyor beni. Yok sen bize bu listeyi yaptın, bu değişmemiş. Bak güzel kardeşim, uyarıyorum. Bir daha da uyarmayacağım. Yani biraz beyefendice konuşuyorum herkesle ama bu biraz sert olacak. Bu serviste, bu dükkanda bizim işimizi karşı değiştiğimiz halde yok o değişmemiş, bu değişmemiş falan filan. Bakın bir daha bu cümleyi duymak istemiyorum kardeşim. Sakın beni yanlış anlamayın, bana kızmayın. Çok insan geliyor buraya. Ama Bazıları da buraya şov yapmaya geliyor. Ben buna karşıyım. Geliyor buraya, telefonu eline alıyor, flycar'dayız. At çek, problem yok. Hiç sıkıntı yok. Ama arkamdan konuşmayın. Yani bunu yapan benim dostlarım. Şimdi bir abimiz var. Çok sevdiğim bir abim. İsmini vermeyeceğim. Arabasını yaptık ettik. Arabasını bu sattıktan 3 ay sonra bana bir telefon geldi. Siz dedi bu arabaya dedi bunları yapmışsınız dedi. Bence dedi bunun sahibi dedi, eski sahibi dedi. Bu arabaya bu kadar parayı harcayacak gözü yok dedi. Yani gözü yok dedi ama anlıyorsun demek istediğimi. Kardeşim dedim, ne diyorsun ya? Arabanın sahibi bu kadar parayı harcamayacak olabileceği ihtimal nasıl bu ihtimali şey yaptın? Ben sana atayım sana numarasını. Görüşün. Ben servis sahibiyim burada. Arabasını yaparım, işçiliğimi yaparım, işçiliğimi, ustalığımı konuştururum. Bakın çok iyi ustayım demiyorum. Asla demem. Ben çok mükemmel bir usta değilim. Usta olmaya çalışıyorum. Mükemmel bir usta olmaya elimden geldiği kadar devam etmek istiyorum. Ama bu tip insanlar ustayı çırak yapıyor, ustayı yalancı yapıyor. Arkadaşlar Porsche'ye binebilirsin, Ferrari'ye binebilirsin. Bakın ben burada Ferrari yapıyorum. Onun kim olduğunu şimdi anladı bak kendisi Ferrari deyince. Ferrari yapıyorum. Biliyorsan kim olduğunu. Ferrari yapıyorum. Arabayı yaptım, Corvette yapıyorum, M3 yapıyorum, M5 yapıyorum. Problem yok ama yarın bir gün burada yok efendime söyleyeyim bu arabanın eski sahibi bu parayı harcamaz falan filan bu muhabbetleri istemiyorum abi lütfen. Dükkandayız. Nostüpümüz burada. Koklamak isteyen gelsin <laughs> burada nostüpümüz. Çalışıyoruz, ediyoruz, işimizdeyiz. Rica ediyorum dostluğumuz baki kalsın. Herkesin şimdiden tuttuğu oruçları Allah kabul etsin. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu video bu kadar. 6. videoda sadece ve sadece burada yaşanan bir olayı anlatacağım. Burada anlatmadım. 6. videoda sakladığım 4 tane çok mükemmel, çok komik olayım var. Herkesi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Büyüklere çok çok selam. Herkesi dükkanda bekliyorum. Allah'a emanet.